Merhaba. İyi, sen nasılsın? Nereye gidiyorsun?
Onkolojiye çıkıyoruz başkanım.
Onko biz de götür bari binelim.
Buyurun başkanım, gidelim.
Merhaba. Nasılsın?
Sağ olun, valla sağ ol, Allah razı olsun.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Ramazanınız var olsun. Ne yapayım, nasılsın?
Çok şükür elhamdülillah. Seni gördük daha iyi olduk. <laughs> Senin rahatın nasıl, iyi misin?
E, İyi şükür valla.
Oruç nasıl gidiyor?
Çalışıyoruz. İyi.
İyi maşallah.
Orucumuzu tutuyoruz. Sağlığımız çok şükür.
Subhanallah, subhanallah.
İyi.
Merhabalar başkanım.
Merhaba gençler.
Verdiğiniz destekler için çok teşekkür ederiz.
Siz üniversite öğrencisi misiniz?
Evet.
İyi. Destek aldınız mı bizden?
Evet. Lisedeyken de almıştım. Şimdi üniversiteye geçtim. Üniversitede alıyorum. Gerçekten çok işimize yarıyor yani. Böyle bir uygulamanın olması bizler için de iyi oldu.
Değil mi? Emeklisin mi?
Emekliyim.
Bizim emeklilere bir desteğimiz başladı. Başvurdun mu?
Öyle bir şey var mı? Başkanı söyle de şu emeklere hiç tap, tapu üstünde olur mu olmaz mı?
Var tabii. Evet. Ona, ona
Yine mi veriyorsun?
bir evi varsa veriyoruz. İşte altmış yaş ve üstü olacak. Ee, gelir de yani hane geliri elli iki bin liraya geçmiyorsa veriyoruz.
Gelir durumu falan.